Hocam aslında şöyle bununla da
Sizce? Çünkü siz öğretmenlik mesleğinizde aslında bunu uyguluyorsunuz diye e, şu an doğaçlama bu soru gelişti.
evet, evet. Hı. Yok hocam. Çok güzel bir soruydu gerçekten de.
Sormak istedim.
Hocam benim yine en büyük gördüğüm handikaplardan biri anne babalar evlatlarını kendileri tarzında yetişmeleri, kendileri gibi olmalarını istiyor.
Hı hı.
Ama gençler de anne babalarını günümüzün gelişmelerine kendisinin ilgi alanlarıyla bağlantılı olmasını istiyor.
Evet.
En büyük bence şey bu handikap. Anne babalar kendi istedikleri mesleğe yönlendirme, kendi istedikleri çevrede, kendi sevdikleri yerlerde olmasını istiyor ama evlatlarının istek, istekleri, onların hayalleri ve hangi konularda yetileri, kuvvet, o, kuvvetli olduğunu hiç bilmiyoruz.
Başka hayalleri var. Yetenek.
Yani bize gelen en büyük böyle e, sıkıntılardan gördüğümüz en büyük bu. E,
Şeyi çok yaşıyordum mesela ben, meslek seçimi, çocuk hukuk okuyor, üçüncü sınıfa gelmiş.
hı hı.
Ee, ama bakıyoruz ki ya ben hiçbir zaman hukuk okumak istemedim, babamın zoruyla hukuk okuyorum diyor. Üçüncü sınıftayım, mesleğimi değiştirmek istiyorum diyor.
Evet hocam. Çok görüyoruz ya.
Bakın birçok insan hukuk okumak ister, onu da başarmış aslında ama e, evde kıyamet çıkacak, babama bunu anlatamıyorum diyerek e, mutsuz olacağım bir iş diyor.
Evet ya. O da evet hocam. Hı hı.
Yani nasıl okuyorsun bir taraftan onu?
Evet hocam o kadar çok ki.
Şimdi bu örnekleri de konuşmamız lazım. Yani bunlar da bizim gölge taraflarımız.
Hı hı.
Neden hukuk okumasını istiyor dediğimde işte daha kolay iş sahibi olursun gibi bir öngörüsü var. Ama mutsuz, yani kızı mutsuz mesela.
Evet hocam.
E, hasılı böyle örnekler bence de çok fazla. Peki e, sizin de böyle karşılaştığınız var mı öğrencileriniz arasında?
Hocam şöyle olmuştu. Aslında siz hukuk demiştiniz. Bir öğrencimiz de hemşirelik bölümünü kazanmıştı. Sağlık alanında ve yani atamasının çok iyi olduğu bir bölüm ve o zamanlar alımlar çok kolaydı ve yani yine biraz ailesinin zorlamasıyla mesela kendisi hemşireliğe başladı.
Hı hı.
İkinci sınıfta yani biz konuştuk onunla ve biz ziyarete geldiğinde hocam dedi yani ben zorlandığımı hissediyorum ve ben dedi üniversiteye mutsuz gidiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ve hocam onu da sordum.
Ne okumak istiyordu acaba?
Ben dedi ki çocuklarla zaman geçirmeyi çok seviyorum. Yani okul öncesi bir bölüm okumak istiyorum.
Hmm.
Yani ana sınıfı ve okul öncesi grupla vakit geçirmek istiyorum ve yani ailem beni çok zorluyor. Daha sonrasında hocam bir anda bir karar verdi ve hemşirelikten ayrıldı. Üniversite sınavına yeniden girdi ve okul öncesini kazandı ve şu an son sınıf.
Kazandı.
Hocam diyor mutluyum diyor mesela. Her gün okula gittiğimde çok huzur içindeyim ve şu an stajda yani stajı <laughs> devam ediyor.
Hı hı.
İstanbul'da kendisi de. Yani hayatımda çok şeylerim değişti. Daha keyifliyim dedi. Hayatıma daha farklı bir yön verdim dedi. Hem dedi kendi okulumda yani stajım devam ediyor. Bir yandan gönüllü olarak çalıştığım yerler var dedi. Gibi gibi yani insan gerçekten de hocam sevdiği bir şeyse, işse ya da bir alansa yani hiç onun zorluğu da olsa şey sonu diyor ki gün sonu ben de sevdiğim işte zaman geçirdim diyor.
Hı hı.
Veya hocam sabah erken kalktığında o erken kalkması ona şey gelmiyor, ağır gelmiyor.
Yük olarak gelmiyor. Evet.
Veya bazen kahvaltıyı yapmayı unutabiliyor. Yemek bile yemeyi unutuyor. Ama, ama sonrasında iyi ki bu işteyim ya da bu alandayım ya da bu insanlarla hemhalim diye böyle hissettiğini çok görüyoruz hocam. Bu da bir örnekti.
E, bence e, bu yayının başlığına şunu koymalıyız.
Sizi deyince.
Ee, anne, baba ve gençler arasındaki temel sorunlarından birisi meslek seçiminde o mentörlükte anne babalar nereye kadar e, gitmeli?
Kesinlikle hocam.
Gençler meslek seçimini neye göre yapmalı e, hususunda şu anda konuşmaktayız. E, biraz tarihe dönelim isteyeceğim çünkü uzmanlık alanınız da burası.
Hı hı.
Tarihe merakınızı e, kendi hayatınızda dokunmuş, öğretmeninizden ilham aldığınızı söylediniz. Ama küçüklüğünüzde böyle hatırlar mısınız? Mesela tarih kitapları okur muydunuz? Ne bileyim gazetelerde vesaire var mıydı yani böyle parçaları topladığınızda?
Hı hı. Hocam şöyle ben aslında İstanbul'da yaşayıp doğduğum için İstanbul'un tarihi şeylerini çok severdim. Yapılarını. Yani ufakken ailemle beraber böyle e, c- camileri çok giderdik.
Hı hı.
Camilerin böyle kısımlarını çok gezmeyi severdim ve hep merak ederdim. Acaba bunlar hangi zaman inşa edildi ve yani çok eskiden yapıldıysa şimdi niye yıkılmadı? <laughs> Böyle mesela böyle <laughs> merakım olurdu.
Böyle meraklar. Her şey bir merakla başlıyor işte bakın.
Hocam bir de böyle yani İstanbul tarihi bir nokta olunca ve her bir yapısı da bu halde bizleri e, karşılayınca hep hep bir merak etmişimdir. Yani genelde yapıyı gördüğümde burada acaba hangi hikayeler geçmiş veya buradan kimler gelmiş, kimler geçmiş gibi. Yani okuma şeyim yani ilkokul zamanlarım hiç olmadı ortaokulda ama yani bu süre zarfında daha çok İstanbul'da tarihi yapıları veya hocam bazen bir çeşmenin önünden şey yapardık, geçerdik. Üzerinde Osmanlıca bir yazı. O, o zaman anlayamazdık.
Evet.
Çok fazla da kimse bilmiyordu yani aile efradımızda. Çok onları şey yapardım, ilgimi çekerdi. Mesela hocam şu anda da artık <laughs> önünden geçtiğimde işte saatlerce buna bakıyorum. Ya da fotoğraflıyorum ya. İnsanlar garip garip bakıyor bu ne yapıyor burada diye.
Şimdi onlar için baktığında dakikalarca ona bakıyor, yazıya bakıyor diye.
<laughs> Evet hocam.
Ama işte
Yapıya mesela bakıyorum hocam. Dokunuyorum. Ondan sonra işte <laughs> ya da kaynaklardan bakıyorum. Daha önce Yani inşası nasıl olmuş, tahribatı olmuş mu olmamış mı?
Sevmeseniz kim uğraşacak şimdi bunlarla?
Yok hocam, hiç ilgi çekmez.
Değil mi?
Hocam bir de tarih çok geniş bir alan.
Yani
Benim daha çok sevdiğim böyle yani ilçe yani hem tarihi ve hocam hem kent hem de mesela İstanbul'un semtleri hepsinin bir hikayesi var.
kent tarihi mi dediniz?
Semtlerinin tarihini çok merak ediyorum.
Ya.
Ve kültür tarihi aslında diyebiliriz.
Mesela şöyle bir yayın ben hiç denk gelmedim.
Aha.
Ee, var mıdır emin değilim. Ee, semtlerin tarihi diye sadece bir dizi bölüm yap- yapmak lazım. Mesela Balat.
Hmm.
Balat'a gidince bambaşka bir ruhun içine giriyorsun.
Evet hocam.
Eminönü'nün arka taraflarına gidince işte o hanlar, e, kırık dökük e, surlar var mesela.
Hanlar, surlar. Evet hocam. Hı hı.
Böyle de bir hikayem vardı benim Eminönü'nde bir gün alışveriş yaparken oturduğum yer eski Osmanlı hanıymış.
Hmm. Evet.
Tabii şimdi tarihi konuşuyoruz. Bir taraftan da burada e, onarılmadığı için yıkılan bir handaydım.
Hmm.
Dolayısıyla surların belli kısımları kalmış. Orada böyle bir çayı toplasanız belki beş dakika ama beş dakika gibi gelmemişti bana. Ben orada böyle oturup gözümü kapatıp işte fesli insanlar var falan gibi böyle e, o ambiyansa giriyordum.
Hmm. Değil mi hocam? Hı hı.
Kentlerin bir ruhu var gerçekten, değil mi?
Evet hocam ve aslında İstanbul'un ilçelerinin ve semtlerinin de bir ruhu var. Yani bir- yani mesela geldiğimiz yer yani Üsküdar'ın bir ilçesi çok farklı bir hissiyata sahip.
Manevi iklim Üsküdar'da çok yoğun hissediliyor.
Hocam kesinlikle ya da Fatih'e şimdi geri döneceğiz. Fa- Fatih'in kendine has veya diğer sayamadığımız birçok ilçenin ruhu, ruhu zaten hocam girdiğimizde onu hissediyoruz. Hani demiştiniz ya o siret surete, suret de sirete yansır diye.
Hı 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 hı.
Onun da bir kendine ait bir ruhu var. Aslında insanın ruhu olduğu gibi mekanın da bence bir ruhu var. Yani veya geçtiğimiz bir sokağın da ruhu olduğunu hissediyorum diye böyle tamamlamış oldum.
Şimdi e, şey dediniz ya, dakikalarca o yazıya böyle bakıyordum çocukken merak ediyordum diye.
Evet hocam.
Şimdi bende de şöyle bir şey var. Ben de mesela kalabalıklar içerisinde yalnız olmayı çok seviyordum eskiden. E, hatta e, sosyal fobisi var herhalde bu kızın falan gibi düşünüyordu çevremdekiler. Ama bir bakıyorlar ki bir taraftan da çok da arkadaş canlısı bir çocuk. İşte şimdi parçaları toplayınca görebiliyorum. İşte sosyoloji, toplumu gözlemlemek.
Hmm.
Mesela şu anda bile, şu yetişkinliğimde bile gidip saatlerce oturuyorum bir köşede ve <laughs> hani beni bir yerlerde falan görürseniz biliniz ki oradan bir malzeme böyle <laughs> izliyorum. E, hatta hocalarımız da bize bu tarz uygulama ödevleri de verirdi. Gerek yüksek lisansta gerek lisans hayatında.
Hı hı. Evet.
Sadece Taksim metro çıkışında üç buçuk saat selamlaşma örneklerini gözlem noktası yapmıştık oraya.
Oo.
İnsanlar birbiriyle nasıl selamlaşıyor?
Şimdi baktığımız zaman yani bu mu dert?
Hmm.
Dünyada bunca dert mesele varken bu mu dert? Şimdi bazıları için bu böyle olabilir ama bu işin meraklısı olduğunuzda insanların selamlaşmasından tarihine, kültürüne, gelenek, göreneklerine, hayata duruşuna, bakışına kadar bir dünya konuda inanılmaz gözlem kabiliyeti oluşturuyor.
Hı hı. Evet. Evet hocam.
Orada üç buçuk saat boyunca e, gözlem noktamızda e, insanların selamlaşmasını izlemiştim.
Hmm.
Hatta e, sivil polisler de yani hanımefendi siz üç buçuk saattir burada ne yapıyorsunuz dediği böyle çok trajikomik de bir hikayem var.
Çok güzel.
Polis zannetmişler beni. Orada duruyorum, not alıyorum sürekli bir şeyleri.
Öyle mi?
Kartımı göstermiştim, üniversite kartımı. Öğrenciyim, şu an bir ödevimiz var, araştırma yapıyoruz vesaire diye.
Hmm.
Çok komik de bir anım vardı. Peki e, öğretmenlik mesleğini seçecekler için e, tarih, şimdi baktığımız zaman siz eğitim fakültesi çıkışlı mıydınız, fen edebiyat?
Yok hocam, ben Fen Edebiyat Fakültesi çıkışlıyım.
Şimdi mesela e, tarihle ilgili merakı olanlar, bu alandan yürümek isteyeceklere tavsiyeleriniz var mı?
Hı hı.
Bölüm olarak soruyorum, müfredat olarak soruyorum.
Hı hı.
Mesela sizde Osmanlıca öğreniyorlar diye biliyorum.
Evet. Evet hocam.
Onları da biraz paylaşalım mı? Tarihe merakı olup hani üniversite tercihinde yapacaklar için ilham olsun.
Tabii ki hocam. Tabii. Hocam şöyle e, yani çok geniş bir alan olduğu için tarih aslında ö- önce hangi alana veya hangi kısma ilgili olduğuna bence bir karar e, vermeli.
Hı hı.
Ve yani Osmanlıca yani hemen hemen her yıl görmekteyiz. Eğer ki bu alana girecekse yani Osmanlıca gibi bir ilgisi varsa çok kıymetli oldu gerçekten de.
Hı.
Hocam mesela ben ilk girdiğim zaman yakın çağ kısmına çok ilgim vardı ve yani Osmanlı seviyordum, yani okumayı da çok seviyordum ve hocalarımızla da çok güzel bir bağlantımız olmuştu.
Hı. Hı hı.
Hocam bir de şunu görmüştüm. Bu bölüme girdiklerinde yani okumalar çok çok yapmalarını istiyorum. Ama aslında daha çok hani hangi alanda ilerleyecekse onu belirleyip bu alanda yani üstad hocalar kim ya da hangi eserlerimiz var, hangi kaynaklarımız var. Yabancı dilde yanlarına eklediklerimi muazzam olur hocam gerçekten de. Ve yani Osmanlıca hepsi zaten bir yan şeyimiz olmalı, kaynağımız.
Hı
Ee, ve hocam şunu gördüm gerçekten. Hani yine de hepsi hep sordunuz. Network kurduklarında. Çünkü biz sosyal bilimciler, yani benim kanaatimce, hani sizin de fikrinizi almak isterim.
hı.
Network kurduklarında bence o kendilerini geliştirdikleri alanda rahat bir şekilde yürüyebildiklerini hissettim.
Hı hı.
Yani bunu kendimde de çok gördüm hocam.
Doğru, çok doğru, çok doğru.
Çünkü bizim sosyal bilimler diğer sayısal bilimler gibi değil. Ya da bir mühendislik, mimarlık gibi değil.
Daha çok gözleme e, dayalı e, bir noktada.
Network, evet hocam. Hı hı. Hocam bir de ben şeyden çok üzülüyorum. Şimdi bak ben mesela bazı bazen gençler okuyacağı bölümü herkesle istiş- yani istişare ediyor. Çok yanlış bir hata. Çünkü yani hatta mezun olmuşlarla da bunu istişare ediyor.
Hı.
Ben yine hocam şöyle yanlış görüyorum. Herkes kendi zihin dünyasında veya kendi yetisine göre yorum sağlıyor.
Hı hı. Hı hı.
Her okuyan yani aynı zihniyette okumuyor çünkü.
Hı
Çünkü veya hocam bazıları yapamıyor kendi bölümünde, mesela tarih bölümünde.
hı. Hı hı.
Tavsiye isteyene de olumsuz yorumlar sağlıyor.
Evet.
Bak eğer girersen böyle olur, şöyle olur. Ya hayır. Yani sen belki şöyle söyle. Ben bu bölüme girdim, şunları yaptım, şöyle bir yere geldim, şunlara bu, bu- vardım, vakıfım.
Vakıfı. Hı hı.
Bak işte benim haricimde bu insan, yani diğer okuyan arkadaşlarım şöyle yerlere geldi veya şunu yaptılar. Hani bunları da anlatmak lazım. Çünkü biz bazen olumsuz yaklaşıyoruz ve o genç hiç okumuyor bu sefer.
Bir de şöyle bir şey var.
Aşağı çok düşüyor.
Zaten sosyal bilimler para getiren meslekler değil.
Değil, değil hocam.
Zaten e, devletle yola çıksan atama için işte yeniden bir sınav sürecine girmen gerekecek.
Evet. Tabii, tabii hocam. Hı hı.
Atama bekleyeceksin e, gibi böyle aktarılıyor aslında.
Evet, evet. Hocam çoğunlukla hep bu.
Yani.
Yani atama olarak biz buna bakıyoruz veya yani akademisyen olarak kalmak istiyor ama tam anlamıyla işte yani istediğimizin, hedefimizin anlamına varmayız.
Hı hı.
Aslında hocam onun için dedim. Network kurduğumuzda aslında bize farklı kapılar da açılıyor. Yani tarihten o hocam medyaya belki birleştirecek. Veya e,
Evet. Mesela sosyoloji tarih birlikteliği çok kıymetli.
kesinlikle hocam, evet.
Ee, belki sizinle de bizim de bu alanda güzel çalışmalarımız ileride olur değil mi?
Evet, evet hocam ben de çok isterim.
Ee, nasip diyelim.
Hatta yani okurken hatta hocam bilirsiniz bir alt katta bir e, sosyoloji bölümü, biz bir üst kattaydık. Böyle bazen hocalarımızın derslerine şey yapardık, dahil olurduk ve hocam aslında hep yani arkadaş grubumuz sosyoloji bölümündeki arkadaşlarımızla.
Evet. Aynı fakülte ve altlı üstlü amfilerde, doğru.
Evet, altlı üstlüydü hocam. Hı hı.
Ee, bizim lisanstaki hocalarımız hep şöyle derdi, tarihini bilmeyenden sosyolog olmaz. Ama şimdi baktığımız zaman çünkü geçmişini bilmeyen geleceği nasıl yorumlayacak?
Hmm. Evet,
Şimdi aslında e, sosyoloji dediğimiz şey toplumu okuyabilmek için toplum nereden nereye geldiğini yorumlama kabiliyeti için işte tarihten faydalanmamız gerekiyor.
evet hocam.
Bu alanda e, eksiklerimizi tamamlayabilmek de gerçekten çok elzem. Ben de buradan nacizane kendimi de tamamlamaya gayret ediyorum ama gerçekten e, hayat bir derya deniz, her alanda tam anlamıyla, donanımla ilerlemek mümkün olamıyor tabii ki. Ama nacizane bir yere gidebilmek adına da tarih, özellikle sosyoloji ve tarih birlikteliği çok önemli.
Kesinlikle hocam, evet.
E, burası çok net.
Ben de katılıyorum.
Bir e, öğrencime de hep bunu söylemiş, söylüyorum.
Hı hı.
Bir yerde e, ilerleyebilmemiz için nerede olduğumuzu önce biliyor olmamız lazım ki nereye gideceğimizin kararını verebilelim diye.
Evet.
Neredeydik, nasıl bir ecdatla birlikteydik, atalarımız nasıldı ve şimdi nereye gidiyoruz şeklinde. E, peki bir de son olarak şunu sormak istiyorum. E, gönüllülük faaliyetlerini de biraz konuşalım istiyorum.
Tabii hocam.
Çünkü herhangi bir para e, karşılığı olmadan, aslında hiçbir karşılık beklemeden sadece mutluluğu paylaşmak, paydaş olmak, dayanışma ve birliği canlı tutabilmek adına siz neler yaptınız? Mesela öğrenciliğinizde, mesela e, şu bir gönüllülük çalışması diyebilir miyiz? Bu dergi birliği bir taraftan.
Yani hocam e, evet hocam bir bir yandan diyebiliriz.
Daha sonra da değerin değerlendirilmesi ve katkı sunabilmek adına kazanca dönüşen bir işe döndü, projeye döndü.
Evet. Maddi olarak. Evet evet hocam.
Evet. Peki siz gönüllülük çalışmalarında nasıldı acaba Mücahit Balıkçı?
Tabii. Hocam aslında yani üniversite zamanlarımda bu başladı.
Hı hı.
Ee, hocam yani ilk gittiğimiz yıl tabii çok bir faaliyetlerde ve e, bir topluluklarda bulunamadık. Yani ilk sene şehire alışmaktan. Hocam ikinci sınıftan itibaren e, tabii yani okuma aşkı ve e, şevki daha fazla o zamanlar artmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Hocam bir topluluğumuz vardı. İsmi şöyle: Kitaplaşan İnsanlar. To- Kitaplaşan Yaşan İnsanlar Topluluğu diye.
Kitaplaşan, kitaplaşan insanlar. Neden acaba kitaplaşan?
Hocam şöyle yani arkadaşlarımız önce bu topluluğu kurmuştu. Yani isimleri Cihan diye. <laughs> Cihan Buğdaycı. E, yani Sıraç ve Mustafa diye bir arkadaşımız.
Hı hı.
Hocam e, bu topluluğa ilk girdiğimde şunu gördüm. Her, herkes okumaya ilgili, alakalı ve e, farklı yerlerde, farklı ortamlarda yani okumalar yapmaya başladık. Veya hitabet anlamında kendimizi hocam geliştirmemiz için her hafta bir arkadaşımıza görev verdik. O yani herkes okuyor o kitabı ama kendisi çıkıp o hafta anlatacak veya bizim sorularımıza cevap verecek veya o bize soru soracak.
Hmm. Hı hı.
Hocam tabii ki o zamanlar biraz konuşma konusunda yani içimize dönüklülüğümüz çoktu ve yani heyecanımız, stresimiz daha fazlaydı. Hocam gerçekten o, o e, toplulukta yaptığımız çalışmalar bizi çok yani özgüven sahibi sağladı ve e, köy okullarına gittik mesela. Oradaki öğrencilerle okuduk.
Ya.
Veya hocam kendi şehrimizin gençlik merkezlerinde okuma programları yaptık. Daha sonrasında üniversite.
Orada kitap tahlilleri.
Hocam evet, yani okumalar ya da, ya da film okumaları yaptık.
Hı hı.
Yani daha öncesinde bir yani eser olup o filme uyarlanıyor. Biz onun filmini izledik gibi.
Şeyi merak ettim, kitap okumayı sevmeyen ya da bu alışkanlığı e, edinememiş kişiler mesela oldu mu orada o kulübe gelip sizinle birlikte kitap okumayı seven, aşkla yapan?
Hocam şöyle vardı aslında genelde işte sayısal ağırlıklı ve <laughs> mühendislik kısmından çok arkadaşlarımız geldi.
He.
Çünkü onlar yani bir anlamda çok böyle sosyal bilimciler gibi çok şey yapamıyorlar, yoğun okuma yani okuyamıyorlar.
Bir çıkış noktası arıyorlar sanki. Hı hı.
Yani biz bir disiplin oluşturmuş hocam böyle her ay bir sistematik olarak ve bu branşlardan çok gelen arkadaşlarımız oldu.
Hı hı.
Ee, ve bu da çok kıymetliydi. Yani e, belki şu an hocam yani sınıflara girdiğimizde hep bunlardan bahsettiğimizde bize çok hikaye oluyor ve hocam böyle yerlerde yine vakit geçirmek ya da çalışmalara imza atmak insana network de sağlıyor.
Evet.
Hocam şöyle diyorum bazen, hatta yine diyen çok vardır ya işte siz bu- burada ne yapıyorsunuz veya bunun bir faydası olacak mı? Hocam hiçbir şey de olmasa hikayemiz oluyor ya.
Evet. An biriktiriyoruz ama burada e, bence faydalı bir iş de var.
Evet ya. Evet.
Öyle hafife alınacak bir iş değil.
Hı hı.
Çünkü niye? Bugün e, Milli Eğitim Bakanlığımızda bile kendi oğlumdan biliyorum.
Hı hı.
Okulda e, okuma saatleri var mesela. Neden?
Evet.
Okuma alışkanlığını çocuklarımıza çocuk yaşta kazandıralım diye. Çünkü okumuyoruz.
Evet.
Mesela bir metin görüyoruz. Dokunmatik ekranlarla kaydırıyoruz. Metinde her şey yazıyor. Okusa kafasındaki sorunun cevabını bulacak. Gidiyor D M'den bir daha yazıyor. Bunu buraya yazmışsınız ama e, D M diyorum yani işte sosyal medyanın mesaj kutusundan yazıyor. İşte burada ne demek istediniz? Halbuki metinde yazıyor. Okumuyoruz.
Evet hocam.
Gerçekten okumuyoruz. E, okumak, ben mesela yani dokunarak okumak. Mesela sesli kitaplar var, e-kitaplar var. Onlar kıymetli ama ben biraz eski e, dokunsalım. Yani dokunacağım mesela bu sayfayı çevireceğim yani bu ses gelecek.
Evet ben de hocam. Ben de hocam.
Bu kokuyu alacağım mesela.
Evet ben de hocam ya.
Kocaman bir kütüphanem var evde. Çok severim.
Hmm, ne güzel.
Mesela e, okurken e, üstüne notlar almayı çok severim mesela.
Hmm,
Yani karalama, şu kitabı karalama. Mesela babam harp akademileri çıkışlı olduğu için çok disiplinliydi. Mesela kitaplar onun için defterlerim hep böyle nizami olsun isterdi. Ama yani öyle değil işte yani ben onu okuduğumu not alırdım.
hmm.
Buradan da e, babacığımı <laughs> anmış olduk.
Selam edelim kendilerine.
E, aynen e, selam etmiş olduk. Yayını kapatmadan önce anne babalara ve gençlerimize tavsiye olarak ya da eklemek istediğiniz şu detay da var diyebileceğiniz ya da öğretmenlerinize, öğretmen adaylarına Bileceğiniz son sözleriniz varsa onları da paylaşıp kapanışa geçelim.
Hı hı. Tabii hocam. Hocam önce yani öğretmen yani adayı veya şu an halihazırda yani okuyan arkadaşlarıma şöyle tavsiyeler vermek isterim.
Hı hı.
Her öğretmeni değil de böyle herkesten farklı olan, o sınıfa girdiğinde enerjisini yani hissettiren öğretmenleri örnek alsınlar. Hayat hikayelerini okusunlar. Yani buraya geldiğinde hangi hadiselerden geçmiş veyahut da yani ne yapmış ki diğerlerinden farklı yapıp o kadar kimseye e, imza atmış veya hizmet etmiş olduğuna bence bakmalılar.
Hı hı.
Çünkü biz hocam çoğunluğa baktığımızda o şeyimiz azalabiliyor, şevkimiz. Bu hocam yani annelere, babalara tekrar söylediğim gibi onu tekrarlayacağım. Yani evlatlarımızla konuştuğumuzda onların genç olduğunu genç gibi konuşmalıyız. Yani onların hocam evet, evet hocam yani genç gibi istişare edip yani onların da şeyini almak, fikrini almak.
Çocuk gibi değil yani aslında genç yetişkin gibi.
Biz kendi fikrimizi söyleyelim, kendilerinin de fikrini alalım. Yani ortak bir ya paydada buluşuruz veya onlar ne yapmak istiyor ya da onlar neyden hoşlanıyor, kimlerle zaman geçirmekten hoşlanıyor. Bunları tespit edip böyle onlarla konuştuğumuzda daha sağlıklı oluyor.
Hı hı.
Ee, yani hitap çok önemli, yani üslup çok önemli. Mesela kaybettiğimiz en büyük yani eksiklik de bu bence gördüm. Çünkü yani anlaşılamıyoruz. Yani o genç hocam anlaşılamadığı için evde yani farklı toplumlarda kendini yani kendine ait olduğu ya da dinlendiği kısımda bu buluyor hocam. Aslında yine en büyük eksimiz bu hocam. Çok biz konuşuyoruz ama dinleyemiyoruz yani.
Dinlemiyoruz. Evet.
Hocam ben bazen susuyorum mesela. Ben susuyorum, o şeyi dinliyorum genci ya da öğrencimize ya anlat diyorum. Anlat.
Sorunu çözemeseniz bile o an için sırf dinlenildiğinde bile zaten rahatlıyor ve e, oh çok rahatladım hocam, hallederiz, çözeriz diyor.
Evet hocam. Kesinlikle. Git söylüyor hocam. Evet.
Zaten bir pozitif hale geçiyor değil mi o anda? Ben bunu çok yaşıyorum mesela.
Hocam evet. Hocam veya hep de siz söylersiniz ya aslında bizim ağzımızdan çıkan kelimeler çok çok önemli. Çünkü bir nevi dua hükmüne geçiyor ve enerji veriyor.
Evet.
Yine de dediğim gibi insanın ruhuyla irtibatlı bunu çok gördüm hocam.
Hı hı. Hakikatimiz olabilir.
Bazen sınıfa giriyorum, öğrenciler nasılsınız diyor hocam. Harikayım diyorum. <laughs> Çok iyiyim. Niye ki ne oldu hocam hayatınızda? Diyorum yok ama böyle.
Harikayım diyelim, harika olsun.
Evet.
Değil mi?
Evet hocam değil mi? Yani bunu çok görüyorum. Hep ben onlara diyorum. Hocam mesela bir soru soruyorum ya da tahtaya kaldırıyorum. Bir, bir şeyi yanlış yapıyor.
Hı hı.
Hemen üzülüyor. Ben diyorum ki hayır bak öğrenmiş oldum.
Çok güzel.
Nasıl <laughs> üzülüyor ya, o andaki yüz ifadesi değişiyor mu hemen?
Hocam değişiyor ve şey, şey yapamıyor yani beklediği bir şey değil, cevap değil.
Tepki değil.
Bir anda kaldığını hissediyorum. Ben hatta yerine oturuyor. Diğer arkadaş kaldırmadan ye- söylüyorum yine. Bak sen şu an yanlış yaptın değil mi? Evet. Ama öğrenmiş oldun doğruyu. Bir sonrakinde yaptığında bunu da doğru yapacaksın. Sen öyle bak.
Hı hı.
Şeyimizi hemen değiştiriyoruz frekansımızı. Aslında bu alan sizin hocam ama hadsizlik etmeyelim.
Çok, evet, estağfurullah, estağfurullah.
Hep böyle yaklaşmaya çalışıyorum. Kendi hayatımda bunu, bunu gördüm hocam. Onun için kullandığım kelimeler, ağzımızdan çıkan kelimeler çok önemli. Hocam son olarak da genç arkadaşlara yine söylediğim gibi hani başkalarının hayatına yani özenmek değil ya da onlar gibi kendimizi inşa etmek değil de hani biz kendimize odaklanıp kendimizi inşa ettiğimizde çok daha mutlu oluyoruz diye hissediyorum, fark ediyorum, görüyorum <laughs> diyebilirim.
Hı hı. <laughs> Burada da galiba insanın kendi içindeki öze ulaşabilmesi, e, yeteneklerinin farkında olabilmesi, ilgilerini anlayabilmesi, bütün bunları yaparken de toplumsal baskıdan, normlardan, e, acaba ben nasıl birisiyim, nereye varmak istiyorum, bu hayatta ne yaparsam keyifle, neşeyle var edebilirim kendimi, nasıl fayda üretirim gibi e, alanda olan kişiler bu alandan çevre oluşturuyor kendisine ve o değerlilik hissini zaten içeriden, özlerinden besleyebildiği için dışarıda onu değerli hissettirebilecek ama onun tam aksinde noktalara kayma, eksen kayması da yaşamamış oluyor böyle gençler.
Böyle paylaşmış olayım ya. Evet hocam. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü zaten onların ışığı parlamış oluyor, bir bayrak dalgalandırır gibi ellerinde e, liderlik vasfıyla e, ne yapıyorlar?
Evet hocam.
Hayat amaçları için ilerlemeye devam ediyorlar. İşte böyle gençlerle buluşmaya biz de bu program vesilesiyle vakfımız Mavera Vakfı ev sahipliğiyle buluşmaya devam ediyoruz.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim hocam.
Bugün bizlere eşlik ettiğiniz için, değerli katkılarınız için.
Çok kıymetliydi gerçekten. Siz de iyi ki davet ettiniz.
Estağfurullah. Var, var olun inşallah.
Sağ olun hocam.
Bir sonraki Bilinenin Ötesinde Z Kuşağı programımızda görüşmek arzumuzla. Hoşça kalın.